1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Board Game Kafası'na hoş geldiniz de önce. Hadi. Hadi. Devam ediyormuşum. Merhaba arkadaşlar.
merhaba arkadaşlar. Board Game Kafası kanalına hoş geldiniz.
Bugün board game ile ilgili sohbet muhabbet yapalım, sorucevap yapalım istedik. Biraz boş yapmak <laughs> istedik.
Evet.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Soruları ben soruyorum.
Evet yönetmen bey.
İlk oynadığınız modern boardgame hangisiydi?
Tabu diyormuşum.
Modern boardgame.
Monopoly olmadığı açık.
Modern boardgame derken neyi kastediyor?
Risk mi Catan mı? Yani risk bence modern bir bu. Ha, modern midir? Bilemedim.
Modern.
Risk o zaman.
Risk. Risk boardgame.
Risk boardgame oynadık. Askeri stratejik savaş oyunu.
Savaş.
Peki, diğer soruya geçiyorum. Zar mı yoksa kart mı? Hangisi daha stratejik?
Kart.
Yani, tabii ki kart.
Kart. Zar oyunlarını sevmiyoruz.
Ben nefret ederim zaten.
Şans oyunlarını genelde sevmiyoruz. Biraz kafa kullanmalık <laughs> olması gerekiyor bizim için. O yüzden kart.
Bence de.
Peki, kaç kişilik oyunlarda daha çok keyif alıyorsunuz?
4.
Yani minimum bir 4.
<laughs> Beşimiz yok zaten.
5 olsa 6 olsa ne güzel olur ama. Bu tarafa bakmamız lazım.
4 kişiyiz. Yo, oraya da bakabiliriz bence. Problem yok.
Değil mi?
Yönetmene de baktıkları oluyor da sallama.
Evet. Yani bir 4 iyidir ya.
4 4.
Bir oyunda kaybettiğinizde moraliniz bozulur mu?
Yıkıyor ortalığı, yıkıyor.
<laughs> Ne alakası var ya? <laughs>
Ortalığı yıkıyor, vuruyor,
Hayır abi, ben yani böyle daha çok böyle şans oyununda falan kaybettiysem, böyle yani acayip şanssızlık üzerine kaybettiysem falan moralim bozulur.
çıldırıyor.
Yani geçirdiğim o saatler böyle zulüm gibi gelir yani gerçekten.
<laughs> Zulüm. Ben normal karşılıyorum yani. <laughs> Sophie'yi gördükten sonra kötü karşıladığım denemez.
Ne gördükten sonra sanki cam çerçeve indiriyormuş.
Sen yıkıyorsun ortalığı. Tamam.
Print play oyun denediniz mi?
No.
Koleksiyonunuzdan hiç oyun sattınız mı?
Yok.
Yok, satmadık.
Satmadık.
Allah sattırmaz.
Bir daha asla oynamam dediğiniz oyun var mı?
Ya benim var da isimlerini vermek istemiyorum şimdi. <laughs>
Ver ya, ne olacak burada biz bize.
Yok ya, vermiyorum.
Ya tamam, sevmediğini bence söyle.
<laughs> Asla oynamam dediğim asla oynamam diyorum da oynuyoruz yani gene sonuçta.
Evet, oynuyoruz o yüzden ama söyle hani sevmeye sevmeye.
Bir şekilde. Ayda yılda bir de olsa. Ya dediğim gibi işte şans oyunları, zarla oynanan oyunlar. Yani böyle en başından ilk birinci, ikinci turdan sonu belli olan oyunlar yüksek ihtimalle.
Süper. Süper.
Ne bileyim işte evet. Benim olsun. Ben o tarz çok böyle tek başına daha çok kendin ve önünle oynadığın oyunlardan çok haz etmiyorum.
Okey.
Shelf of Shame'de kaç oyununuz var?
Shelf of Shame. Benim de gene isimlerini vermediğim gene bir 4-5 oyunum var.
Bence shame seviyesinde. <laughs>
Önce onu açıkla.
Shelf of Shame yani
Ha, şey. Sahip olduğun için utandığın oyunlar mı?
evet yani. Sahip olduğun için utandığın kutu oyunları manasında sorulmuş bu soru diye düşünüyorum.
Uno mu? Tabu mu?
Tabii var yani 3-5 isim vermeyeceğim.
Tamam, bunu da geç o zaman ismini.
Sleeves kullanıyor musunuz?
Kullanıyoruz.
Şey mi, kılıflar mı?
Hı.
Kart kılıfları kullanıyoruz çünkü bırakır mısın şunu, çok ses çıkıyor.
Yani sleeves değil de daha çok böyle şey işte yani jelatin, kart koruyucu.
Tam jelatin kullanıyoruz çünkü Katan kartlarının biraz anası ağladı. Sonra fark ettik ki bu iş böyle olmayacak yani.
Tabii gitgide tutar.
Bunlara biraz sahip çıkmamız gerekiyor. O yüzden böyle çok elde tuttuğumuz kartları, böyle mıyış mıyış olan kartları evet kapladık.
Stratejinizi rakiplerden gizler misiniz?
Tabii.
Tabii.
Ben gizlerim.
Hatta sen blöfte yaparsın herhalde.
Gerekiyorsa yaparım.
Var.
Zaten stratejiyi rakibe söylemek salaklık değil mi?
Söylemek saçma biraz.
Niye böyle bir soru var?
Tabii.
<laughs> Salak saçma bir soru olmuş o. Geçelim.
Favori ilk hamle taktiğiniz var mı?
Yani oyuna göre işte.
Şey olabilir belki. Ya oyuna göre ama genelde rakibin ne yapacağını kollayacak şekilde kendinden çok taviz vermeden karşı tarafı anlama olabilir.
Tabii. Yani eğer oynadığınız oyun rekabetçi bir oyunsa,
Dune gibi mesela.
böyle ağır stratejik bir oyunsa bir
Aynen. Dune'da savaşa girmeden önce karşı taraf ne yapıyor diye bir kolluyorsun yani.
evet yani bir etrafta neler dönüyor bir önce görmek.
Her oyuna göre değişiyor yani.
E tabii çoğu oyuna göre değişir.
Değişir.
Zar üfleme ya da U ritüeliniz var mı?
<laughs> Bizim bir arkadaşım böyle var.
Benim yok.
Rakip zar atınca böyle böyle yapıyor.
O zarda tutuyor da neyse isim vermeyeyim onun da şimdi.
BGG'de yorum bırakıyor musunuz?
Board Game Geek.
Board Game Geek. Yani daha çok puanlara bakıyoruz.
Oyun kolluyoruz.
Yorumlara bakıyoruz ama oyun bıraktığım çok olmadı daha.
Daha değil.
En sevdiğiniz board game kafesi nerede?
Yani Ankara'da ama gitseydik herhalde orası olurdu.
Vallahi Ankara'da ama gitmedik daha. Da Vinci. Buradan selamlar olsun.
Board game.
Biz İstanbullu olarak <laughs> oyun tutturuyoruz.
Oyun alıp duruyoruz.
Bir gün geleceğiz. İstanbul'da da var ama çok fazla gittiğimiz söylenemez.
Turnuvaya gittik bir iki sefer.
Turnuvaya gittik bir iki sefer. Bu kadar.
56 kişiden dördüncü oldum.
Onu da dipnot olarak geçelim.
Oyun esnasında hiç pizza kutusu oyun tahtasına devrildi mi?
Su çok döküldü.
Su, çay, öyle şeyler başımıza geldi.
Çay çok döküldü.
Ama
Pizza niye dökülsün?
<chuckles> Pizza.
yani spesifik sormuş yani.
Pizza.
Oyunun üzerine bir şey döküldü mü gibi bir soru gelecek herhalde.
Pizza bence de dökülmesi zor da su çok döküldü maalesef.
Su döküldü, çay damladı falan bir şeyler oldu. Geçmişte.
Oyun esnasında heyecandan mı oluyor?
Aynen.
Tabii kol çarpması.
Hamle yapacakken şöyle laps lups ortalık yıkılıyor.
Ötekine vuracak yani de.
Hiç sahte eksik parçalı oyun aldınız mı?
Yok.
Eksik parçalı veya sahte bir oyun almadık ama ikinci el oyunları aldık.
Hikaye kitapçıklı oyunları sever misiniz?
Yani biraz ben severim. Gruba göre diyeyim onda biraz.
Şöyle bence cevabı. Genelde kitabı okuyan, kitapçığı okuyan sadece sen olduğun için.
Kitapçı demiyor. Hikaye gibi.
Tamam, yani herhangi kutunun içinden çıkan herhangi bütün kitapçıkları sen okuyorsun ve bize anlatıyorsun. O yüzden
Rakiplerinizin taktiğini kopyaladığınız oldu mu?
Yani rakiplerimizin taktiklerini kopyaladığımız oldu mu? Olmuştur illaki. Neden olmasın ki? Eğer güzel, iyi bir taktikse, gerektiği yerde cuk oturan bir taktikse yapılmıştır. Ben yapmışımdır.
Oyunda birbirinize lakap taktınız mı?
taktık.
Çok.
Sinsi.
Genel hepsi bir kişiye yönelik bence.
Bize <chuckles>
<chuckles>
Evet, arkadaş grubumuzdaki bir tane arkadaşa sinsi. Ne diyoruz ya biz genelde?
Bazılarını burada söyleyemiyoruz zaten şu anda.
Oyun bitince bitiyor mu? Sadece oyun sırasında mı?
Bir 5-10 dakika daha devam ediyor.
Yani evet.
Oyun oynarken en çok hangi cümleyi kuruyorsunuz?
Hadi.
Sonu Ş harfiyle biten kelimeler.
Ne o?
Sıkış falan.
Sıkış, gidiş, yapış, ediş.
Evet, öyle saçma sapan.
Ama bence şey de hadi yani hadi, hadi artık.
Aptala bağladığımız zamanlar. Evet.
Hadi.
Birbirini puşlama.
Hadi yani. Bence hadi.
Favori oyun masanız var mı?
Bizim evin salon masası.
Mecburiyetten yemek masamızda oyun oynuyoruz. Ama şöyle bir güzel bir oyun masamız olmasını çok istedim. Ama yani İstanbul'da ya ölçüleri vereceksin, böyle birine yaptıracaksın. Başka türlü temin etmek çok zor.
Oyun masasının özelliği ne?
Oyun masasının özelliği oyun oynanabiliyor üzerinde rahat bir şekilde.
Hayır, şey böyle.
<chuckles>
Düşün şöyle açılır kapanır. Açtığın anda altında biraz daha aşağıda oyun oynayabileceğin yer var.
Üstünde tablolar olduğunu düşün masanın. Açıyorsun, böyle bir çukur oluyor önünde.
Yani böyle tepeden bakıyorsun, etrafında böyle ışıkları var.
Işıklandırma sistemi var.
Masanın ortasına doğru ışıklandıran led sistemler falan.
Kenarda içeceğini koyma, bardaklıklar
Kenarda bardaklıklar, kendi oyun alanını gösteren böyle bir kendi sehpan falan, güzel masalar var ama işte Türkiye'de yok.
Board game için cosplay yaptınız mı?
yapmaya çalıştık.
Cosplay ne?
DD oynarken biraz yapmaya çalıştık.
Evet, bazen
Cosplay kıyafetsiz, kostümsüz.
kostümsüz cosplay mi olur mu? Roleplay o.
Kostümsüz roleplay yaptık o zaman geçelim.
<laughs> Cosplay yapmamışız.
<chuckles>
Favori iki kişilik oyununuz nedir?
Favori iki kişilik oyunumuz Sky Team olabilir mi bu aralar?
Aa, Sky Team olabilir, evet.
Birbirimizin gözünden anlamaya çalıştığımız.
Hayır, arkamız dönük oynamaya çalışıyoruz genelde bir şey anlaşılmasın diye ama Sky Team'de de pilot, co-pilot uçağı indirip kaldırmaya çalıştığın iki kişi.
<laughs> Güzel, keyifli bir oyun.
Arkadaşlarla oynanabilecek değil, iki kişi.
Arkadaşınla oynanabilecek keyifli bir oyun.
Evet, iki kişilik de Sky Team güzel.
Biraz böyle arada birbiriyle uyum isteyen, biraz dediğim bayağı bir uyum isteyen keyifli bir oyun. Uçağı indirmeye çalıştığımız. Evet.
Hangi oyunu oynarken board game tutkunu oldum dediniz?
Yani herhalde herkes gibi biz de Catan'la ve bu işe bir giriş yaptık.
Tam. Yani buna kadar. <chuckles>
Catan'dan sonra zaten önünü alamadık yani.
Catan bir dönüm noktası mı?
Catan kesinlikle bir dönüm noktası.
Evet.
Çünkü oyunların varlığından haberdar değilmişiz biz.
Ve biz Catan'a kadar
Yani risk şey, herkes böyle Monopoly, Tabu ve Risk oynuyor sanıyorduk.
yani bir de 52 İskambil yani.
Ha, İskambil çok oynuyorduk biz, evet. Sonra
Evrim geçirdiğimiz oyun Catan'dır yani.
Catan'ı görünce dedik ki lan dedik bir sürü oyun varmış lan galiba dedik.
Bu oyun güzelmiş, bakalım ne varmış başka falan diye bir daldık. Sonra zaten çıkamadık bir daha.
Çıkamadık.
King making sizce sorun mu?
Şey ya, başkasına kazandırma mevzusu öyle bir şey.
Bana mı soruyorsun?
Evet. Yani mesela ben kazanamıyorsam
Yaptığın oldu.
sana uyuzum, sen de kazanama, o kazansın gibi bir şey işte yani.
Bana çok çok yaptım.
Bizim bir arkadaşımız var. Yani ya ben kazanamayayım, kim kazanırsa kazansın mantığıyla oynar yani her oyunu. Yeter ki ben kazanmayayım yani.
Suphi yani o ben. Kendisi değil.
Evet yani ben
Arkasından kötü konuşmak ister misin?
<laughs> istiyorum da.
Gelecekte mutlaka almak istediğiniz oyun hangisi?
Var bunda cevap vereceğimiz şeyler.
Neymiş? Senin
Büyük böyle ya Harry Potter ya Lord of the Rings
oyunun tam adına bak da söyleyelim. İşte benim bir Second Edition
ya şey neydi o?
var. War of the Ring Second Edition bu aralar göz kırpıyor.
Star Wars. Star Wars.
Star Wars var.
Büyük büyük şeyler.
Büyük oyun.
Büyük büyük şeyler var. Ya parası da çok olan yani hani anlaşılan.
Şu an zorlayan oyunlar değil.
Oyunda kaybolan parçayı nasıl çözdünüz?
Yani ya bir kağıtla
Kağıt.
kompanze etmeye çalışırız ya başka bir ufak bir plastik parçayla.
Bazı oyunların içerisinden böyle küçük tile'lar, beyaz tile'lar çıkıyor, yedek veriyor.
Evet, boş.
Onlara böyle bir şeyler yazarak oluyor.
Onları değerlendirdiğimiz oluyor.
Rakiplerin oyununu bozmak hoşunuza gider mi?
Evet.
Bayılırım.
Zaten oyun değil mi bu yani?
Yani mantık zaten biraz da o.
Yani evet. Doğru.
Oyunda herkes size hedef olunca nasıl tepki veriyorsunuz?
Ben çıldırıyorum ben, deliriyorum.
Deliririm. Çok da karşılaştığım bir durum.
Evet, genelde sana da yapıyoruz ama bana yapıldığında bazı oyunlarda bana yapılıyor böyle bütün 3 kişi bana karşı şey alıyor, cephe.
Tamam yani 40 yılın başı bir.
Çıldırıyorum o zaman.
Oyunda en çok güldüğünüz anı hatırlıyor musunuz?
Oyunda en çok güldüğümüz an. Ben Munchkin'de böyle kahkaha falan attığımızı hatırlıyorum.
Aklıma benim de hep Munchkin geliyor.
Munchkin'de bazen böyle sırttan bıçaklamalarda, vurup kaçmalarda, yani böyle nasıl söyleyeyim, insan şerefine, onuruna, haysiyetine uygun olmayacak davranışlarda bulunulduğu zaman bayağı böyle kahkaha attığımızı hatırlıyorum yani.
Nasıl bir oyunmuş Munchkin?
Çok pislik bir oyun yani Munchkin.
Munchkin resmen böyle arkadaşların kavga etsin o masada diye tasarlanmış. Birbirine girmeli. Aslında canavara girmeli ama canavara girerken de birbirine girmeli bir oyun.
Türk board game topluluklarını takip ediyor musunuz?
Sınırlı sayıda olduğu için ediyoruz, evet.
Evet, zaten çok fazla yok. Mümkün olduğunca takipte kalmaya çalışıyoruz.
Bir oyunda en çok kaç kişi oynadınız?
Yani çocukluğumu falan da varsayarsam 8-9'u benim vardır.
Hadi onu geçelim, bu modern board game'e gelirsek herhalde 5 ettik yani max.
O zaman 5, 5-6.
6'yı zor bulduk. 5. Genelde biz 4.
Kalabalık olunca da keyifli oluyor.
Board game tasarlamak isteseniz hangi temayı seçerdiniz?
Vallahi düşünmedik değil.
Evet. Ben herhalde kesinlikle zarsız. Yani şans faktörlerinin çok az olduğu.
Worker placement.
Worker placement olabilir, deck building game olabilir. Daha çok böyle strateji ve taktik isteyen çatışmalı savaşlı bir oyun olabilirdi yani. Tasarlamak istediğim.
Çatışmalı savaş değil de benim de böyle bir bilgisayar oyununun kutu oyununa dönüştürülmüş sanki işte dövüşlü olsun, eğitimli bir şey, geliştirmeli falan bir şeyler ama yeniden oynanabilirliği yüksek olsun diye haritası böyle modüler olmalı.
Tabii. O yüzden yani üzerine düşünülmüş stratejik bir oyun tercih ederdim.
Oyun kuralları için video mu, okumak mı daha kolay?
Video daha kolay. Yani videosunu illa bir izliyoruz anlamak için.
Yani oyunun nasıl döndüğünü görmek için en azından bir turn order gibisinden izlemek birkaç tur faydalı olabiliyor. Bazen sadece Kural kitabını okumak yani kafadaki bütün soru işaretlerini gidermeyebiliyor.
Anlaşılıyor.
O yüzden video izlemek de okumak kadar önemli bence.
Ama kitap illa okunacak zaten yani.
Tabii ki o kural kitabı illaki okunacak.
Okunacak. Çünkü şey bile olabilir. Yani bu seriden sonra başka bir seri çıkmıştır ve kuralı değişmiş bile olabilir o oyunun.
Tabii versiyonları da olabiliyor. Kural kitapçıklarının versiyonları oluyor. Bazı ufak tefek değişiklikler oluyor. Onlar için kural kitapçığını okumak şart.
Lazım.
Tabii her oyun için de geçerli değil yani. Yani öğrenmesi kolay olan oyunlar var. Bir de yani öğrenmesi bile 5-6 gün süren oyunlar var yani.
Bu soru tam size göre. Hiç board game için 3D print kullandınız mı?
Çok istedik. Özellikçi kullandık. <laughs> Ama daha 3D printer kullanmadık.
Özellikle neyde istedik biz onu ya? Bir şeyde istedik.
Marvel'da galiba. Marvel ve Catan'ı kendimiz yapmak için istemiştik galiba.
Marvel bir şey için başka 3D printer'da bir şey basmak istedik ama ne bastık bilmiyorum.
Ta yıllar.
Arkadaşımız var bu arada öyle kendi kendine 3D printer'la Catan'ı tasarlayan, o turnuvada tanıştığımız çocuklar vardı.
Hı hı. Kendi Catan'larını yapmışlar.
Catan'ı kendileri tasarladılar. Figürlerini 3D printer'dan, şeylerini de Ozalitçi'den. Çok güzel bir şey oldu. Biraz Türkiye'de maddi sebeplerle <laughs> kullanılan bir yöntem.
Evet, maalesef her şey çok pahalı olduğu için.
En uzun süren oyun tecrübeniz neydi?
Bak bu güzel bir soru.
Benim şimdiye kadar en uzun süren
Çünkü şeyi geç, dijitali geç. Ama şöyle bir şey yapmışlığımız var. Cuma'dan kapandık. Hatta bir yere gittik.
Cuma öğlenden cumartesi sabaha kadar falan oynamışlığımız var ya.
Hayır. Hayır, Cuma gittik bir yere tatile iki arkadaşla beraber. Cuma akşamından başladık. Cumartesi ve pazar akşamüstüne kadar.
Tam da aralıksız değil tabii ki.
Yani tam da hani yemek
Aralıksız yani öğlenden sadece yemek molaları vererek ertesi gün sabaha kadar oynamışlığımız falan var.
var.
Yani 1,5 gün olarak değerlendirebiliriz bence.
Yani bir 20 saat var yani aralıksız o zaman.
Yok, 1,5 gün değil de aynen öyle bir şey.
30 saat.
Yani 16-20 arası bir şey.
Hiç ölen oldu mu?
<laughs> Ama bayılan oluyordu.
Tabii bayılan oluyordu bir kere.
Bayılan oldu ya. Ya ben böbrek taşı düşürdüm ya oyun oynarken ya. Ya bunu da söylemeyeceksek ne zaman söyleyeceğiz? Oyun oynuyorduk, benim ağrım vardı. Kas ağrısıdır dedik geçtik ama 2-3 gün sonra baktık ki ben böbrek taşı düşürüyormuşum o anda. Yani taş düşürürken bile oyun oynadım.
Senin için Catan'daki taşlar daha önemliydi o anda.
Hangi oyun oynuyorduk acaba?
Hangi oyunda en çok kavga ettiniz?
Munchkin.
Catan. Catan.
Munchkin değil mi? Catan mı? Catan, Munchkin.
Ya Munchkin'de zaten amaç o olduğunu biliyorsun ya, o yüzden o kadar sinirlenmiyorsun. Catan'da böyle iğrenç bir ya ortamda oyun atmosferi olarak böyle masada rakip oyuncularınla beraber çok böyle gergin bir ip oluyor.
Benim çok sinirlendiğim anlar.
Ticket'ta da sen bu yüzden sinirleniyorsun.
Yani hiçbir oyunda Catan'da sinirlendiğim kadar sinirlenmemiş olabilirim herhalde.
Ticket'ta da bu yüzden sinirleniyorsun.
Falan Catan kadar değil. Stres olması ayrı, sinirlenmek ayrı. Catan sinirlendiriyor gerçekten insan bazen.
Hiç bilerek kaybettiğiniz oldu mu?
Bilerek kaybettiğimiz olmadı herhalde.
Ya işte birine vermemek için. Ha şey oldu ya illaki. Neyse bunu anlatmak çok zor, geç.
Hiç.
Oyunu bozup masayı devirmek istediğiniz oldu mu?
Olmuştur illaki.
Kesin olmuştur. Senin kesin olmuştur.
İllaki olmuştur. Hangi birinden bahsedelim?
Sizce board game'ler bir gün mainstream olur mu?
Yani yavaş yavaş belki. Sen mainstream yani.
Türkiye.
Bench rating.
Ya Türkiye'de çok zor.
Yok ya.
Ama belki işte o yani Avrupa'nın bir kısmında belki.
Sanmıyorum. Yani board game biraz daha belli bir yaşın üstüne hitap ettiği için belki zorlanabilir o konuda.
Ha evet yani komple silinip gitmesin de Z kuşağıyla beraber.
Evet yani o öyle olmasın da.
Çünkü bu biz ve bizim üstümüz oynuyordu. Bizden sonra çok az oynayan var.
Yani daha çok 30 üstü board game furyasına takılıyor.
Oynayan.
Daha genç olanlar özellikle Z kuşağı daha çok dijitalde.
Belki ileride dijitalden sıkılıp kutu oyununa dönerler.
Belki.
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 Dijital dünya.
Hiç oyunda kuralı değiştirmek istediniz mi?
O kuralı değiştirmek istediğim vardır ya illaki.
O senin var.
Çok uyuz kurallar var bazı oyunlarda. Hani değiştirsen oyun zaten muhtemelen çöp olur da sinir bozucu kuralları bazen değiştirmek istediğim de olur.
En son aklıma gelen, hadi örnek vermek gerekirse Wayfarers'ta senin o influence koyma, karta influence koymaya neyse sevmedin sen onu.
Hı. Kartların üzerine influence koyma mekaniği, evet. Sinir bozucu.
Sinir bozucu evet, çünkü yapacağın şeyi yapamıyorsun da oyunun amacı da o zaten.
Evet.
Kuralları en karmaşık oyun hangisiydi?
Hegemony.
Herhalde Hegemony'ydi şimdiye kadar. Yani oyunu sadece öğrenmem 6 gün falan sürdü.
Bir hafta sürdü.
Bir yandan yapay zeka, bir yandan kural kitapçıkları, bir yandan videolar, bir yandan oynanışlar.
Bir yandan videolar,
Yani gerçekten Hegemony diyebilirim.
ders çalışır gibi oyun çalıştı gerçekten.
Yani hayatımda o kadar bir sınava çalışmamışımdır yani öyle söyleyeyim. Çok var mı orada?
Daha çok var canım.
Oyunları rafta sergilemek mi daha keyifli, oynamak mı?
Oynama.
İkisi de keyifli de oynamak tabii ki.
Yani ki gerçi ilk yaptığımızda biz köşemizi ufak bir köşe olsa da karşısına geçip izlediğimiz oldu.
Şimdi sığdıramıyoruz oyunları oraya.
<chuckles> Yani ilk başta yaptık, geçtik karşısına vay be dedik.
Oynamak tabii ki daha zevkli.
Telefonuna bakıp oyunu yavaşlatan var mı?
Var, ben.
Ama o da yani hepsi boardgame kafası için. Boardgame kafası yaşasın diye yapıyoruz bu şeyi. Ha ya da sen ya, sen tabii ki iş giriyor araya, sen iş yani.
Yani işten bahsediyorsun. İşse evet, bazen öyle iş girebiliyor evet ama
Evet, masada biri bozuyorsa onu sen iş.
iş haricinde telefonuma çok dokunmam yani.
Yok yok, kimse bakmaz zaten. Herkes oyunu kaptırıyor ama iş yüzünden sen.
Oyun oynamak için gece mi daha iyi, gündüz mü?
Gece.
Bence gece.
Gece.
Sizce Monopoly bir board game mi?
Güzel soru ya bu.
Maalesef evet.
Vallahi güzel soru.
Maalesef evet herhalde.
Yani boardgame evet. Çok bir şekilde boardgame. Ya aslında yani şimdi şey de yapmayalım Monopoly'yi.
Evet, kendisi board game.
Hepimizin çocukluğunu kurtarmış. Belki de bütün bu oyunların çıkış noktası.
O oyunda az bilinime düşürmemiştir insanları.
Tabii yani yüzyıllardır insanlar oynuyor ve hakikaten belki de bunların oynamamızı sağlayan oyun odur belki yani.
Bilemiyorum.
İcadı bu işin.
Maalesef boardgame.
Oyunda blöf yapma beceriniz nedir?
Ben çok blöf yapamam. Ben blöf oyununda bile blöf yapamam.
Ben fena değilimdir herhalde.
Sen yapıyorsun. Sen yani 34 yıldır oyun oynayan biri olarak evet. Böyle şeylere çok hakimsin.
Oyunda işbirliği yapıp sonra sırt çevirdiniz mi?
Evet.
Oo.
Risk de oluyor bu. Munchkin'de zaten oluyor.
Katan.
Catan'da çok.
Yani oyunun mekaniklerinde işbirliği kurmak varsa tabii ki. Bir şey yok. Tabii ki yapmışız.
İkinci el oyun aldınız mı?
Aldık.
Tabii. İkinci el almış olduğumuz oyunlar var. Hatta Clank ikinci el.
Lider oyuncuya saldırmayı doğru buluyor musunuz?
Kesinlikle.
Buluyorum.
Kesinlikle. En lider kim?
Olması gereken şey zaten kavgalar genelde aksi olduğu zaman çıkıyor.
Olması gereken şey. <chuckles>
Oyunlarda ses efektleri olsa hoşunuza gider miydi?
Bence giderdi, olurdu. Güzel olurdu.
Kesinlikle ya. Evet, güzel olurdu.
Komik sahneler çıkabilirdi ortaya. Ne bileyim böyle oyunun içinden bir tane şey çıkacak. Ufak bir cihaz.
Sıkmadım.
<chuckles> Ufak bir cihaz. Böyle basacaksın tuşa ses çıkar işte o zaman. Veya otomatik bir şey tetiklendiği zaman.
Yapmış Monopoly bunu da niye beğenmiyorsun? Cikcikliyor kuklası.
Monopoly mi?
Ama tabu pardon tabu da.
Tabu.
Oyuncu alanınız düzenli midir?
Ya benim düzenlidir genelde.
Senin oldukça sen hayatında olmadığın kadar düzenlisin oyun alanında. Yani ne arabası ne evi ne ofisi bu kadar tertipli olmuştur ama oyun alanı çok muntazam. Hatta uymayanı da uyarır. O değil, o öyle olmaz der.
Önemli. Önemli.
Onları düzelt der.
Oyun oynarken çok mu düşünürsünüz yoksa hızlı mı oynarsınız?
Oyununa göre değişir tabii ki ama
Ya hayır, oyunun yani
Her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
oynadığımız oyunun içinde de
Değişir.
Değişir. Yani atıyorum 5-6 elle çok hızlı oynarken bir sonraki elde ne yapacağımıza karar veremeyip bekleyebilirsin ama ben genel itibariyle daha hızlı oynayan taraftayım olduğumu düşünüyorum.
Ama bazı oyunlarda 10 dakika bir hamle beklediğimiz bile olmuş mudur? Olmuştur.
Olmuştur illaki.
Bir kişinin bir hamlesini 10 dakika beklemişizdir yani.
Abi, ismi lazım değil.
O tür durumlarda ne yapıyorsunuz?
İşte sayma, sövme, dürtme,
<chuckles> Her şey.
Karşı taraf ne yapıyor?
Daha çok çıkartıyor, daha çok bekliyor.
stres,
<chuckles> Daha çok bekletiyor.
süre uzuyor.
Kuralları yanlış oynayıp çok sonradan fark ettiğiniz bir oyun oldu mu?
Mesela bugün anlattığımız Ticket.
<chuckles>
Yani dakika birden itibaren şu ana kadar hep yanlış oynamışız kuralı.
Evet, şu an anlatmak için tekrar okuduk kitapçığı. İstasyon koymanın belli şartları varmış. Biz de onu şartsız şurtsuz
Yani hayatımızdan boşa giden yaklaşık bir 12 saat falan.
Bir de Mars'ı çok yanlış oynamıştık, hatırlıyorum.
Mars'ta ne yanlış yapmıştık.
Mars'ın yani ilk bir iki ayı falan yanlış gitmişti oyun. Ben çok iyi hatırlıyorum, onu hatırlamıyorum da.
Ama neyden dolayı acaba?
Oradaki işte hırsızlar, hayvanlar, bir şeyler.
Board game hobisini pahalı buluyor musunuz?
Evet.
Evet.
Çok. Oldukça ultra.
Olması gerekenden pahalı. Hele bir de yurt dışından falan çözmeye kalktığınız zaman iki katına bile gelebiliyor bazen. Ama son zamanlarda
Bir durdu mu artış?
yo oyunlar falan bayağı Türkiye'de ulaşılabilirlik arttı yani.
Çoğaldı.
Oyunlar olan. O açıdan iyi ama genel itibariyle oyunlar pahalı.
Da Vinci sağ olsun gene. Çok pahalı. Servetini döken var vallahi yani. Bütün maaşını oyuna gömen var.
Oyun sonrası hep yaptığınız bir gelenek var mı?
Kaybedenlerle dalga geçmek genelde benim açımdan. O yüzden oynuyorum oyunu zaten.
Oyunlarda zaman sınırı koyuyor musunuz?
Yok.
Bence iyi fikir, bundan sonra koyalım.
Yok.
Yok, hayır koymuyoruz.
Oyun kurallarını en hızlı öğrenme yönteminiz nedir?
Video izlemek.
Yani video izlemek, kural kitapçığını okumak.
Ya video izlemeden pekişmiyor.
Başka türlü olacak bir şey yok.
Benim için özellikle
Öğrenmek için kural kitapçığı, pekiştirmek için video izlemek diyeyim.
kesinlikle öyle. Bir de görsel görmek daha bir şey oluyor.
Bu da çok mantıklı bir soru. Oyun oynarken genelde hangi pozisyonda oturuyorsunuz?
Yani ben totomu daha çok sandalyeye koyma hareketini tercih ediyorum.
Yo, bence şöyle heyecan varsa kuş gibi oturuyoruz yani.
Ha, ben kuş gibi oturuyorum. Evet, bazen iki ayaklarımı da totomun altına alıp tepeden oynadığım oluyor.
Leylek kuş. Tepede. <chuckles> Yapamadım şimdi.
Sandalyeye kuş gibi tünemek.
Şöyle.
Evet. Evet, aynen bu.
Ha, ayaklandığımız da oldu. Ben bazen ayakta oynuyorum yani. Evet, bazen ayakta oynuyorum ben heyecanlandığımda.
Bazen oluyor, evet.
Öbür tarafa hamle yapacaksam. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğendime basmayı, bize yorum yapmayı, devamını izlemek için abone olmayı
Unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Neden?
Bye.
Görüşürüz.
20 kişi var zaten.
Evet, 20 kişiyi seviyoruz.